Selamlar arkadaşlar. Rakamların nitelikleri ve özelliklerini öğrendiğimiz nümeroloji eğitimimizin bu bölümünde, 5. bölümünde 5 rakamını inceleyeceğiz. Niteliklerini ve özelliklerini öğreneceğiz. 5 rakamı heybesinde 4 niteliği ve bir monadı barındırmaktadır. 4 nitelikten kastımız ateş, hava, toprak ve su elementleridir. Ve batında ise görünmeyen, bilinmeyen bir bilmece olan tin, ruh, esir, monadın kendisi bulunmaktadır. Yani monad bir sayısıdır. Bu 4 elemente bir eklendiğinde 5 rakamını verir ki bu 5 insanın kendisinin, insanın sembolü haline gelir. Çünkü insan vücudunda 5 uzantı bulunmaktadır. Kollar ve bacaklar, 5. uzantı ise baş yani kafa. Diğer dördünü yönetmektedir, organize etmektedir. Diyebiliriz ki 4 unsur bacaklar ve kollarla, tin ise, ruh ise baş ve kafa ile alakalıdır. Ve takdir edeceksiniz ki kafa tepe çakrayla, Hint felsefesindeki tepe çakra ile ilişkilidir. Aynı zamanda 5 sayısı heybesinde tek ve çift sayıları aynı anda barındıran ilk sayı olma özelliğine de haizdir. Pisagorcu felsefede 5 rakamı pentat olarak isimlendirilmiş, adlandırılmıştır. Yunanlılara göre pentagram, ışığın, sağlığın, canlılığın kutsal sembolüdür. Bu nedenle pentagrama denge denir çünkü kusursuz sayıyı iki eşit parçaya bölerek ilk asal sayı yani 2'yi verir. Kusursuz sayı ise 10 rakamıdır. Pentat doğanın da sembolüdür. Çünkü kendisiyle çarpıldığında, 5 rakamı kendisiyle çarpıldığında kendisine döner. Yani her çarpımda mutlaka kendisini de verir. Tıpkı bir tohum olarak başlayıp doğanın süreçlerinden geçerek kendi olgunlaşmasının en yüksek biçimi olarak kendi tohumunu üreten buğday gibidir. Pentat bütün üstün ve aşağı varlıkların temsilcisidir. Ayrıca pentat rakamına, 5 rakamına mistik gelişimin sağlanma aracı olan ruhani esirlerle bağlantısından dolayı bazen Hierophant da denmektedir. Pisagorcu felsefe 5 rakamını uzlaşma, birbirinin yerini alma, evlilik, ilişki, ölümsüzlük, samimiyet, takdir ve ses özellikleriyle nitelemiştir. Pallas, Nemesis, Bubastia, Venüs, Andronia, Steria 5 rakamından payını alır. Bu tanrılar, Yunan mitolojisinde inanılan bu tanrılar da 5 rakamıyla ilişkilendirilir. Pisagorcu felsefede filozoflar toprak elementini bir ejderhaya benzetmektedir ki toprak elementi elementlerin kemale erdiği noktadır ve toprak içerisinde, bünyesinde 4 elementin tamamını barındırmaktadır. Tıpkı insan gibi. Kadim dünyanın birçok kahramanı yola çıkarak bu ejderhayı öldürmek istediklerinde ellerindeki kılıcı ejderhanın bedenine sokarlar. Bu alegoriden anlaşılacağı üzere yok edilen, öldürülen ejderha toprağın kendisidir, topraktır. Kılıç ise bir rakamı, yani kendinden var olan ruhani monadın ta kendisidir. Bu ve benzeri alegorilerde ruhani doğanın maddi doğaya galip geldiği anlatılmak istenmektedir. Ruhun bedenlenme sürecini alegorize eden İştar miti hemen aklımıza gelecektir ruh dediğimiz an. İnsan ruhunun 7 alemden geçerek, yani kutsal gezegen feleklerinden geçip nihayet bütün ruhani zinetlerinden soyunmuş bir biçimde fiziksel bedene bedenlenmesinin sembolize edildiğinden önceki derslerimizde bahsetmiştik. Sin'in kızı İştar'ın açılmış kanatlarıyla ölümün kapılarından içeri süzüldükten sonra ölümden sonraki 5. kapıda belindeki kemerin çıkarıldığına inanılmaktadır. Belindeki kemer esasında Hint felsefesindeki çakra sistemlerindeki göbek çakrasına işaret eder. Ruhani doğanın bedenlenmesi süreci bir başka alegori olan Hermes mitinde de karşımıza çıkıyor, hepinizin bildiği üzere artık. Hermes'in Poimanderes ile konuşmasında Poimanderes, hatırlayacağınız üzere aşağı doğanın vahşiliğe döndükten sonra yüksek doğanın ruhani mülklerini elde etmek için mücadele ettiğinden, çabaladığından bahsetmişti. Ruhani doğanın 7 yöneticinin oturduğu 7 halkaya yükseldiği ve her birine aşağı kuvvetlerin uygulandığı bilgisi Hermes'e verilmişti. 5. halkada ise Mars gezegeninin oturduğu, cahil cesareti ve acelecilik yeteneğini ruhani doğaya geri verdiği aktarılmakta. Ezoterik olarak yaratımın bu 5. aşaması hem birincil hem de ikincil periyotlarda da görülebilir. Birinci aşama spiritüel ve kozmiktir. İkinci aşama ise materyal ve dünyevidir. Dünya ile alakalıdır. Ruhani doğa ile alakalı bir başka alegori olan İbn Arabi'nin 7 gök, 7 bedel ve 7 ruhaniyet alegorisinin 5. bedelinde bu bedel adına Cuma günü meydana gelen her ilmi konunun Yusuf peygamberin ruhaniyetinden meydana geldiği aktarılır.
Ateş ve hava unsurunda oluşan her ulvi eser Zühre yani Venüs gezegeninin feleğinde yüzüşünden, su ve toprak unsurunda meydana gelen her sufli eserin olayın ise feleğin kendisinden yani o felekte barınan takım yıldızlardan meydana geldiği belirtilir. Bu durum ise Allah'ın her göğe vahyettiği emirdendir. Beşinci bedelin makamı bilmiyorsanız zikir ehline sorun ayetidir. Soru sanatının en iyi temsilcileri bileceğiniz üzere çocuklardır. Çünkü çocuk tıfıllık makamıdır, bilgisizlik makamıdır, yaşlık makamıdır. Allah şöyle buyurur: sizi annelerinizin karnında bir şey bilmiyor iken çıkardık. Çocuk sormadan bilemez. O halde çocuk 5. mertebedir. Onun anneleri, çocukların anneleri 4'tür ki onlar da unsurlardır. Böylece çocuk 5. varlık olur. Bu nedenle soru sormak bedeller içinde 5. bedelin alışkanlığı olmuştur. Çocuk ise anne ve babanın sırrıdır ve benzer benzeri üretir. Dünya insana bedenini, ilahi nizamın sahibi ise 5 iç prensibini, canlandırıcı prensibi, psişik gölgeyi verir. Ruh birdir ve bölünmemiştir. İnsana dünyadan gelen 5 dış prensip, görme, işitme, dokunma, tatma ve koklama yeteneği güçleridir. İbn Sina'dan öğrendiğimiz üzere ilahi nizam ve kainatın sahibinden insana tecelli eden 5 iç prensip ise ortak duyu, ortak duyu gücü, hayal gücü, vehim gücü, hafıza gücü ve hatırlama güçlerinden müteşekkildir. Çamurdan teşekkül eden insanın eğitimin başında da belirttiğimiz üzere dünyadan gelen fiziksel bedenin birbirinden ayrıntısı olan fiziksel bedeninden ayrılan 5 uzantısı vardır. 2 bacak, 2 kol ve bir baş. Bunlardan sonuncusu diğerlerini yönetir. Böylece burada da belirtmek isterim ki 5 sayısı insanın sayısı olur. 5 sayısının gücü az değildir. Çünkü 5 dişi ile erkekten oluşur gibi bir tek sayı bir de çift sayıdan meydana gelir. Burada tek sayı erkek, çift sayı ise kadını sembolize etmektedir. 5 sayısı talihliliğin, yardım görmenin sayısıdır diyebiliriz. 5 sayısı kutsal ruhun mührüdür. Her şeyi bağlayan bir bağdır. İsa'nın başlıca yaralarının sayısıyla seçkindir. Puta tapan filozoflar 5 sayısını Merkür'ün sayısı olarak kabul ederler. Nuh peygamber bu sayıyla nizamın sahibinden yardım görüp tufanın sularından korunur. İbrahim peygamber 100 yaşındayken 90 yaşında kısır bir kadın olan eşinden çocuk sahibi olur.
Çocuk doğmakla kalmaz, büyüyüp adam olur ve kayra çağına geldiğinde tanrısal, her şeye gücü yeterliliğin sembolünü temsil eden ismi 5 harfle söylenir. Saday. 5 rakamıyla alakalı aktardığımız bu bilgiler neticesinde 5 rakamını niteleyen özelliklerini bizlere temsil eden kelimelerin, pozitif kelimelerin uyumlu, maceracı, değişken, zeki, meraklı, cesur, hevesli, özgürlüğüne düşkün, çekici, hareketli, gezgin, fırsatçı ve çok boyutlu olmak olduğunu söyleyebiliriz. Negatif kelimelerin ise duygusuz, dikkatsiz, kayıtsız, asabi, sinirli, alkolik, bağımlı, kaba ve savurgan olduğunu söyleyebiliriz. 5 rakamının niteliklerini baskın bir şekilde heybesinde barındıran bir kişinin mesleki eğiliminin ajan, reklamcı, havacı, iletişimci, kaşif, araştırmacı, pilot, konuşmacı, muhabir, satış görevlisi, bilim insanı, spekülatör, yatırımcı, yazar veya toptancı olduğunu söyleyebiliriz. Kaynaklar kısmında bulunan PDF dosyasını indirerek detaylı bir şekilde bu dosyayı PDF'te aktardığımız bilgileri okuyarak bu konular, bu hususlar üzerinde düşünebilir, tefekkür edebilirsiniz arkadaşlar. Bilgilerinizi daha da derinleştirmek isterseniz kaynaklar kısmında atıfta bulunan kitapları elde edinerek sizler de bu kitapları okuyabilir, sizler de bu anahtar, size vermiş olduğum anahtar kelimelere katkıda bulunabilirsiniz. Sorularınız olursa sormaktan çekinmeyin. Bir sonraki derste görüşmek temennisiyle esenlikler dilerim.